Futbolun iki yüzüne hoş geldiniz. Bugün Samsunspor'un deplasmanda Kayserispor'u üç bir yendiği maçı konuşacağız. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk Altar.
Ama ondan önce tabii ki de bu ayki çekilişimizi konuşacağız. Ee, sen açıkla istiyorsan çekilişimizi.
Ya hızlıca açıklayalım. Zaten Samsunsporlular biliyor. Ee, yayının içinde iki tane soru soracağız. Her ay yapacağımız bir çekiliş olacak bu. Ee, o iki soru, basit soruyu bilen arkadaşlar yoruma yazacaklar. Ee, biz ayın sonunda çekiliş yapacağız ve bir tane orijinal ürününü hediye edeceğiz e, tuttuğu takımın. Samsunsporluysa Samsunsporlu ürünü, Göztepe'li ise Göztepe'nin ürününü ya da neyse işte yani bu, bu şekilde. Üç tane de şartımız var. Beğensin, yorum yapsın ve bizi takip etsin. Umarım e, hep tekrarlıyoruz, söylüyoruz. Az takipçimiz var. Şansınız çok. Yararlanın. Bizden de bir yanı olmuş olur.
Aynen öyle. O zaman maça geçelim istiyorsan.
Maça geçelim. Ee, ben bir de şeyi göstereyim. Bir tane internet sitesi oluşturduk. Tüm maç görüntülemelerini içeren e, istatistikleri de koyacağız. Şu anda da tüm maç görüntülemelerini maalesef koyamadık. Ancak ben bu maç için hızlıca yaptım. Ee, işte bombstat nokta com, oradan da maç görüntülemelerden Samsunspor'a tıklarsanız Samsunspor'un tüm maçları burada yazıyor. İçerinde de, de görüntülemeleri olacak. Ee, işte istersen şöyle yapalım. Kayserispor, Samsunspor'a tıkladığımızda bizi bu ekrana atacak. Burada maçın skoru, ev sahibi takımın görselleştirmeleri, futbolcu içi, futbolcu saha içi aksiyon görselleştirmeleri ve altta da deplasman takımı. Biz de buradan göstereceğiz bundan sonra.
Evet. Eline sağlık. Hayırlı olsun yeni sitende. Öyle diyelim.
Bu hepimizin sitesi. Umarım faydalı olur futbolun iki yüzüne.
Umarız. Ee, geçelim o zaman maç için. Samsunspor e, Kayserispor'u üç bir yenerek yükselişini sürdürdü.
Evet, evet.
Ee, ilk biraz tutuk başlamıştı lige Samsunspor, değil mi?
Ee,
Ama tekrardan yükselişine devam ediyor. Geçen seneki performansına yavaş yavaş yaklaşıyor. Avrupa maçı öncesi de çok iyi bir galibiyet aldı.
ya Kays- Samsunspor'un sezona tutuk başlaması biraz da şey nısbi değil mi? Ee, yani Samsunspor'un taraftarının istediği duruma göre e, tutuk.
Evet.
Aslında yoksa şu an şeye bakıldığında, puan durumuna baktığımızda değil mi? Samsunspor dokuz maçta aldığı on altı puanla altıncı sırada.
Ve sadece bir, bir mağlubiyeti var sadece.
Yine Beşiktaş'ın yanında. Tek bir mağlubiyet aldı. İşte dört galibiyet, dört beraberliği var.
Evet.
üç sene önce konuşsak bunu Samsun, Samsunluların hepsi takımlarının performansından dolayı çok mutlu olurdu muhtemelen. Ee, e burada niye biraz tutuk diyoruz? Çünkü işte Samsunspor geçen sene üçüncü bitirdi. Nisben biraz e, geride.
Doğru.
Ama bu da çok normal. Avrupa'da da maç yapıyorsun. İşte e, Avrupa'da maç kazanıp deplasmanda gelip içeride Fenerbahçe ile oynuyorsun. Orada yenilmiyorsun. E, şimdi bugün deplasmanda Kayseri'yi kazandın. Hafta içi bir maçın olacak, değil mi?
Tabii.
E, futbolcuların aklı orada olabilir ama ona rağmen net bir oyunla, net bir skorla, e, işte daha fazlası da olabilirdi açıkçası. Çok gol pozisyonunda buldu Samsunspor. Dinamo Kiev maçı öncesi bence çok rahattır artık. Ne diyorsun?
Bence de gayet e, rahat gidecektir Dinamo Kiev maçını da. Umarız oradan da üç puanla döner. İyice kendinde ilk yirmi dördü de garantiler orada. Ama ona önce geçmeden hani tutuk başladı dedik ama lige iki iki maçında galibiyetle başlası. Orası ayrı. Ondan sonraki üç maç işte iki beraberlik bir mağlup. Özellikle kendi evinde yenildiği Antalyaspor maçı vardı. Ee, ondan sonra acaba dedik hani Avrupa ve şey birlikte gidince sıkıntı olur mu diğer takımlar gibi. Hani önceki takımlar gibi ama Samsunspor o şeyi kırdı.
Evet.
Yani hiç o durumda değil.
Hiç o durumda değil. Ee, Samsunspor. Ben bu maçın da zor olacağını düşünüyordum.
Devam ediyor şu an.
Çünkü işte milli ara, bir kere milli ara e, iyi futbol oynayan takımları etkileyen bir durum.
Evet.
E, çok zorlanıyor bu takımlar. Sadece ülkemizde değil, birçok Avrupa takımı da başa güreşen takımlar. E, ikincisi Kayseri deplasmanı. Kayseri biliyorsun sıkıntılı başladı lige. E, Gisdol, e, Samsunsporların da çok yakından tanıdığı teknik direktörüyle yolunu da ayırdılar. Ve Radomir Javovic geldi.
Aynen.
Ee, ya burada hani biliyorsun yeni teknik direktör olduğunda futbolcuların tepkileri ani bir şekilde olur ve olumlu olur normalde. Ama ona rağmen Kayseri karşısında Samsunspor çok ciddi bir şekilde oyuna başladı. Ee, hızlıca goller geldi. Ee, Holse, Logi Tomasson zaten bizim bu sezon e, Samsunspor'da en çok övdüğümüz iki oyuncu değil mi?
Evet.
Şey, birisi Logi, bir diğeri de Musaba.
Aynen.
O kanat müthişti. Sol kanat. Ee, şey adına, nedir onun adına? Samsunspor adına. Zaten bakıldığında işte pas ağı ve ortalama lokasyonlara on yedi numaralı Tomasson'la Musaba ikisi de neredeyse aynı yerdeler. Yani Logi'nin katkısı o kadar fazla ki e, neredeyse bir kanat oyuncusu gibi aslında. E, yani hani sezon başından beri çok iyi maçlar oldu. Sadece bir iki maçta tıkandı. Milli arada da çok önemli işler yapmış kendi takımında, milli takımında. Logi Tomasson Samsunspor'un çok ciddi para kazanabileceği bir transfer gibi geliyor bana.
Bence de ben ilk sezon başından beri zaten destekliyorum Tomasson'u. Bugün de harika bir asist yaptı gerçekten. Tam kafasına gönderdi Holse'ni.
Aynen öyle. Pas verdi değil mi aslında? Orta değildi yani.
Pas verdi.
Beni şey şaşırttı. Ee, yine aslında konuşmak istediğim şeylerden birisi Makambu. Şaşırtana geçeriz birazdan. Makambu'yu hoca kazanmaya başladı bence. Ne diyorsun? Yani Makambu bu maçta kendisi adına Samsunspor'a transfer olduktan sonraki e, altı numarada oynadığı en iyi performanslardan birisini verdi diyebilirim.
E burada seninle de söylüyorduk yani yavaş yavaş olacaktır Makambu da. Tamam, kötü başladı ama e, takıma uyum sağladıkça daha da yararlı olacaktır Makambu. Bugün sadece ön gösterimdir umarım. Öyle de diyelim.
Evet. Yani ben de o şekilde düşünüyorum. Ee, hatta işte Makambu'yu bulmaya çalışıyorum da Marius Muandilmanji, Satka, S. Makambu e, uzun süre sonra bekleneni vermeye başladı hafiften. Yani dediğim gibi evet şu an geldi.
Evet evet.
Toplamda yaptıklarına bakıyorum. otuz dokuz tane pas yapmış. Bunun otuz dördü başarılı. Sadece beş tane pastı. Onlar da bak dikkat edersen işte sol kanattan bir oyuncuyu kaçırmaya çalışmış. Ya işte e, Thomasson'dur ya da Musaba'dır.
Tomasson. Olabilir.
E, ya da Emre Kılınç'tır bilmiyorum. İkinci yarı o da oyuna geri geldi. Hep ileriye gidilen paslarda e, hata yapmış. Sadece beşinde bu arada. İşte iki tane garip bir şekilde dribbling yapmış burada. İşte şey adam eksiltmiş.
Yan, yan yana.
Aynen. Çok ikili mücadelede göremedik onu e, şu an.
Evet.
Ancak e, şey diğer maçlara göre biliyorsun biz biraz eleştiriyorduk kendisini. Hocaya da e, şey veriyorduk. Yani bu değerli oyuncuyu oyuna bir türlü katması gerektiğini düşünüyorduk. Ki bunu hoca yapmaya başladı. Musaba da tepki vermeye başladı. Bunlar güzel şeyler. Umarım bu şekilde devam eder.
Bence de yani Yunus Emre Çift değerli bir oyuncu ama altı numarada biraz sırıtıyordu. Hem oyuncuya da yazık hem Samsunspor'a da yazıktı. Makambu performansını geliştirdikçe hem Yunus Emre'yi kurtaracak oradan hem de Samsunspor daha iyi yerlere gelecek.
Aynen öyle. Bir de konuşmak istediğim benim isimlerden birisi Holse. Bu, bu ligin en değerli oyuncularından birisi.
Evet.
Ee, Hep işte şey söylüyoruz ya, eskiden Anadolu takımlarında çok değerli oyuncular vardı. Bunu biz artık göremiyoruz. İşte Holse bunlardan birisi. O eski Florian Sernat'ları, değil mi?
Tabii.
E, Bualua'ları. Nedense hep Karabük oyuncularını söylüyorum. Aklıma direkt onlar geldi.
Normal.
<laughs> Ya işte ne, Türklerden gidelim. Yusuf Şimşek mesela. Çok özleriz değil mi? Yusuf Şimşek gibi bir oyuncu var mı şu an?
Yok. Ya tabii yok.
Var.
Çok.
Holse. Holse harici yok yani. Hani, e, bugün attığı iki gol için söylemiyoruz sadece. Zaten Heh.
Ömer Üldül gibi şey diyecektim. O Messi attığı üç golden şeysiz sahada yok gibi de.
Hiçbir şey yoktu.
Holse de iki gol attı. yirmi beş defa topla buluşmuş. iki gol atmış. Hani yirmi beş defa biraz az değil mi Holse için?
Ya Holse için az ama işte zaten deplasman mücadelesi. Bir de Holse erken çıktı. Ee, hoca muhtemelen onu verimli kullanmak için.
Evet. Dinamo Kiev maçına saklıyor.
Aynen Dinamo Kiev maçında daha çok verim alabilmek için altmış sekizinci dakikada oyundan aldı. Onun da etkisi vardır tabii.
Tabii tabii.
Ee, daha ne yapsın ya? İki tane gol attı. Bir tane kilit pas oluşturmuş bak burada. Ee, ikili mücadele kazanmış.
Evet.
Ee, daha sonrasında işte hava mücadelelerine girmiş. Başarılı olamasa da. Holse bu maçın bence Samsunspor adına maçın kaderini değiştiren oyunculardan.
Yıldızı mı?
Yani çok değerli bir gol attı. Güzel de bir gol attı. İşte Logi'nin güzel pasında. Ee, Holse'yi kutlamak lazım.
Tebrik ederiz Holse'yi. Celil Yüksel sonradan oyuna girdi.
Celil Ençam sakatlandı herhalde. Bir de ya da işte bilmiyorum artık hani riske mi edilmek istenmedi. Devam edebilirdi belki. Merak da ediyorum. Ee, izleyicilerimiz yazarlarsa e, Ençam'ın durumunu.
Evet.
Ençam'ın yerine giren Celil de bu maçın iyilerindendi bence. O da işte e, bakıldığında işte top kazanmış, dribbling yapmış, pas arası yapmış, değil mi? Çok iyi bir progresif pas atmış şurada. İki tane hatta.
Evet.
Bugün oyun, oyunun yönünü değiştirdi.
Yani
Hızlıca çıkmayı sağladı. Başarılıydı bence Celil.
bu sene belki de en iyi maçını çıkardı Celil sonradan girmesine rağmen.
Aynen öyle. Bir de şeye bakıyorum şimdi. sıfır otuz dört e, beklenen asist oluşturmuş. Çok ciddi bir rakam. Yani hani tutmak lazım.
Evet.
otuz kere topla buluşup sıfır otuz dört X G oluşturması, şey X A oluşturması çok değerli.
Emre Kılıç yavaş yavaş geri dönüyor. Sakatlıktan kurtuldu. Ama e, Koulibaly'yi herhalde kesmesi bir tık daha zor olur.
Koulibaly
Yani hemen olmaz.
hemen olmaz. Ben de katılıyorum. Hemen olmayacaktır.
Aynen.
Yani yavaş yavaş e, ama dönmesi çok değerli.
Tabii canım, elini güçlendirdi şu an.
E, tabii. E, yani şu an Afonso Souza'm var.
Holse'yi yedekler. Solda sağda oynatırsın.
Evet.
Musa Ban solda sağda oynuyor. Tanguy Coulibaly'nin solda sağda oynuyor.
Emre Kılınç'ın öyle.
Ee, Emre Kılınç'ın öyle. Yani burada gerçekten çok değerli bir e, hücum hattı oluştu aslında şeyde, Samsunspor'da. Joe Mendes bugün yine o da altmış sekizinci dakikada Zeki'nin hafif bir sakatlığı vardı herhalde.
Sakatlığından dolayı aynen.
Yine riske edilmemek için oyuna girdi diye düşünüyorum. O da bence bugün uzun süre sonra de, yüksek dakika diyelim artık onun için. Her ne kadar çok yüksek olmasa da kaptandan zaman bulamıyor.
Zeki kaptan bırakmıyor.
Aynen öyle. <laughs> O da oyuna girdi. Tabii şurada bir anahtar pas yapmış ama anahtar pas da tabii çok uzaktan bir şuta sebep olmuş.
Aynen öyle.
Ama bakıldığında işte dört kez top uzaklaştırması.
Topu.
Boştaki topu uzaklaştırma. Bir tane başarılı mücadele. Bir tane e, top kesmesi var. Gayet verimli. Yani hani kağıt üzerindeki şeyi iyi.
Aynen aynen.
Hoca ondan ne bekliyor tam görmek lazım.
Tomasson asistini de yapmış. altmış dört defa topla buluşmuş. Arı gibi çalıştı.
Aynen öyle. Ya çok değerli bir oyuncu. Samsun'un kadrosuna baktığımda e, eksik denebilecek bölgesi yok. Yani şeyi değerlendiriyorum. Sen Tomasson'u konuşurken işte şey diyecektim. Ya bu takımın en iyi ikinci, üçüncü oyuncusu. Aslında <laughs> evet öyle performans veren ama takımda o kadar isim var ki e, ve biz bunu zaten yazından beri anlatıyoruz işte transfer programlarımızda.
Evet.
Çok geniş, yani on altı on yedi tane e, iyi oyuncudan oluşan hem ligi hem Avrupa'yı götürebilecek e, tecrübeli genç oyuncularla beraber. Yani genç olup da tecrübeli olan oyuncular da var bu arada. İşte Joe Mendes Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, Konferans Ligi hepsinde oynamış bir oyuncu örneğin.
Var.
Ee, çok değerli transferler yapıldı. Kutlamak lazım. Bunlardan da bence şu ana kadar en iyi verim veren Logi Tomasson.
Ceza sahasındaki aksiyonlarına bak ya.
Attı.
Kaç tane top uzaklaştırmış.
Aynen öyle. Yani savunmayı yapıyor, hücumu yapıyor.
Evet.
Bizim onda bir tek geliştirmesi gereken konu son bitirişi iyi yapabilmesiydi. Yani illa şut olarak söylemiyoruz. Ee, oradaki heyecanını atıp doğru pası vermesi, doğru şutu çekmesiydi.
İyi.
İşte bugün çok güzel bir ortayla. Orta da değil yani pas. Resmen gol pası işte yani asist budur.
Pas. Aynen.
Hani kara düzen açmadı ortayı.
Yani şöyle ceza ceza sahasının içine önceki videolarımızı izleyenler varsa gri de ceza sahası içine gelen topları.
Evet.
Bugün mesela bir tane göndermiş ceza sahası içine hemen hemen değil mi? Tam ceza sahasının ortasına. O da golle sonuçlandı. Öyle.
Yani durmadan orta açıp denemek yerine hani körlemesine en azından daha mantıklı bir tercih yapmış bugün Thomas.
Aynen öyle. Yani kutlamak lazım bu transferde e, emeğe geçen herkesi.
Evet. Dakika.
Şatka zaten Şatka ile Van Drongelen'e söyleyecek bir şey yok. Bu takımın içselleştiren oyunculardan birisi. İkisi de.
Evet.
E, Van Drongelen işte onu, onu da hemen birazdan açarız. Orada da söyleriz. Dedesi vefat etmiş. Toprağı bol olsun. Ee, ama ona rağmen çıktı, oyununu oynadı. Değil mi? Golünü attı. Golünü de dedesine armağan etti.
Allah rahmet eylesin.
Şatka da yine her zamanki performansını verdi. Maalesef
Forvet hattı biraz sıkıntı.
ya evet, şaşırtan demiştim. Orada laf ka- karıştı biraz. Şaşırtan aslında burası beni. Ee, ne şaşırttı? Muandil Manji ile başlaması. Çünkü Muandil Manji eldeki tek forvet oyuncusu Avrupa Ligi'nde.
Evet.
Ee, e, N D I'ye de döndü. Cezası vardı biliyorsun geçen hafta.
N D I'de. Aynen.
Tamamlandı. Ya Ndiaye yerine Muandil Manji'nin çıkması beni şaşırttı açıkçası.
Yani skoru iyi ki aldı Samsunspor, yoksa eleştirilirdi Thomas Rice skor alaması. Adil Macı maalesef etkili performans sergileyemiyor. He, Ndiaye bugün sonradan oyuna girdi, o da etkili oldu mu derseniz o da değil. Ama el, elinde Ndiaye varken de bence Muadil Macı ile başlamaması lazım.
Ya bir de dinlendirme açısından.
Tabii. Evet, tabii. Belki de şey mi olsun acaba? Maç, maç temposu mu alsın diye.
Nazar boncuğu. Ben de onu diyecektim. Yani iki, ha-, iki haftalık bir ara vardı neredeyse işte.
Evet.
on on iki günlük. Ee, hoca oraya kondisyon eksikliği yaşamadan girsin diye mi Marius'u oynattı?
Olabilir.
Ee, yani bi-, bilmiyorum, bir gazeteci sorduysa izleyicilerimiz de bizi bilgilendirirse seviniriz. Sorumuzu Marius'la ilgili soralım istersen. Marius altmış iki dakika oyunda kaldı herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen altmış ikinci dakikada.
Bu altmış iki dakika içinde kaç kez topla buluşmuştur? Cevabı şöyle gösteriyorum.
Hocam, hocam bu kadar göstermene de gerek yok ya.
<laughs> Kaç kez topla buluşmuştur Marius beyefendi?
Marius Oliver Ntcham. Ben de o zaman ben de o zaman ikinci soruyu sorayım şimdiden.
Oliver Ntcham.
Hiç oralara gitme.
Tamam.
Zaten kaç defa konuştuk da. En azından şey olsun. Holse'nin attığı ilk goldeki asisti kim yapmıştır?
Tamam. Aynen öyle.
İkinci sorumuz da bu olsun.
Evet. Ntcham'da da kasık sakatlığı yaşadığı haberini almıştım ben, e, yayına girmeden önce, e, Twitter'da gezerken.
Evet.
Herhalde ciddi bir sakatlık değil ama hoca onu, e, riske etmek istemedi bence. E, o da iyiydi oynadığı dakikaya kadar. kırk sekiz kırk dokuzuncu dakikalarda oyunda çıktı. E, Ntcham bu sene belli bir seviyenin üstünde. Sene sonu sözleşmesinin <laughs> bitmesinden dolayı muhtemelen.
Evet, ondan.
Ee, neyse şu an iyi verim veriyor.
Olsun.
Ee, hiç bozmaya gerek yok morali.
Devam.
Aynen öyle.
Mümkünse Ocak ayına kadar sözleşme <laughs> yenilemesinler.
Aynen yenilenmeden. Evet. Ama
Ocak ayında Van Drongelen.
onu konuştuk zaten.
Evet.
Ee, işte
Ya şimdi Van Drongelen, evet konuştuk. İşte Allah rahmet eylesin dedesine de. Şu defansif aksiyonlara bak ya kendi sahasında. Kaç tane yani saymakla bitmez değil mi en sağdaki grafikte yani orada top uzaklaştırmalar, dribling bile var, top kesmeler, neler neler.
tabii dokuz top uzaklaştırması var.
Evet.
İşte hava topu, şunlar hava topları. bir, iki, üç, dört, beş tane hava topu. Pas arası var. Ee, <laughs> burada da dediğin gibi direkt dribbling yapmış. Ee, e, golü var.
Dribbling yani adam eksilmiş. Evet, golü var zaten.
Şutu var. Yani bu adam daha ne yapsın yani? İki tane şut çekti. İşte çok iyi noktada bir de.
Evet, evet.
Ee, üçüncü bölgeye attığı üç beş tane pas var. Pas var. İşte uzun pas oynamış on tane. Bunun dördü do-, doğru oyuncuyu bulmuş. Ama deniyor yani. Önemli olan bu. Arka taraftan çıkmasını sağlıyor. Van Drongelen bu Samsunspor'un en değerli oyuncusu bence. En değerli oyuncularından birisi en azından.
Bence de. Ya bence efsanesi olur ya Samsunspor'un.
Evet, hep söylüyoruz bunu.
Gitmezse. Evet.
iki sene daha kaldı. Yani şu an bile çok seviliyor şehirde.
Yani belki kendimizi tekrar eder gibi oluyoruz bazen ama yani açık söylemek gerekirse e, kimse konuşuyor, konuşmuyor ya bunu. Türkiye'de mesela Samsunspor'da Van Drongelen var ama ya atıyorum devlet kanalını bile aç, T R T'yi. Onlar bile konuşmuyor böyle bir stoper.
Evet. Haklısın. E, hakkı yeniyor. Zaten Anadolu futbolunun, e, en büyük sıkıntısı bu.
Evet.
İşte milli takımda da bunu görüyoruz. Bazen yaşanıyor. E, yıllardır yaşanan bir şey. Yani sadece son dönemde değil.
Evet, evet.
Daha Mustafa Denizliler, Fatih Terimlerden beri, Şenol Güneşler'den beri. Şenol Güneş kendi evlatlarını oynatmadı. Ee, Dünya Kupası'nda Abdullah Ercan'a bir dakika vermeyen bir Şenol Güneş vardı.
Yani öyle.
Bunları gördük. Ee, maalesef
Fa- Fatih Tekke oynamadı ya. Bu milli takımda.
Fatih Tekke çağrılmadı Avrupa Şampiyonalarına. Ee, nice oyuncular yani sadece hani Trabzonspor'un oyuncuları değil, Bursaspor'da Okan Denizler, Samsunspor'da Serkan Aykutlar, e, Okan Yılmaz.
Tabii tabii Trabzon, Samsun. Okan Yılmaz bu arada.
Ya Okan Deniz benim çocukluk arkadaşım.
Biliyorum.
O, o, onu ben hayatımda Okan Yılmaz'ın yerine Okan Deniz'i kodladım.
<laughs> Okan.
İlginç bir şey yani.
Okan Deniz'e de buradan selamlar. Senin çocukluk arkadaşın.
Selam olsun kardeşimle.
Bak.
Yıllardır görüşmüyorum ama <laughs> o altıncı sınıfa giderken Okan Deniz diye bir arkadaşım vardı yani.
<laughs>
Okan Yılmaz'ın da gol kralı olduğu dönemler o dönemler. Neyse. Ee, yani şimdi işte Van Drongelen'i ve Holse'yi işte neyse Samsunspor'da kim varsa dediğim gibi çok konuşulmuyor.
Evet.
Biz bari konuşalım.
Geçelim o zaman Van Drongelen.
Koulibaly.
Koulibaly
Hızlıca ondan da bahsedelim. Biraz e, istersen. Bence etkili bir oyun oynadı. Musaba kadar değildi tabii. Şimdi Musaba'ya da geçeceğiz birazdan. O da sarı kart sınırında sanki yanlış hatırlamıyorsam. Bence hoca onu hem Emre'yi e, sakatlıktan dönmesi nedeniyle hem de oyuncunun, yanlış hatırlıyorsam düzeltsin Samsunlu izleyicilerimiz.
de sarı kart yemiş gözüküyor ama zaten.
Öyle mi?
İşte hem Koulibaly hem Musaba. Yani
Sarı kart sınırında. Bir sarı kart daha görse kırmızı kart görecek ya.
he tamam. Öyle. Öyle kurtaralım.
Yok. Şimdi aynen. <laughs> Neyse ben yanlış hatırlıyormuşum. Sen şimdiden uyardın. Üç tane driblingi var. Hızlıca onu söyleyelim. İki de başarılı müdahale yapmış. Şey değildi, kötü değildi. Ee, tabii işte diğer oyuncularla kıyaslıyorsun ya. Hani Musaba'yla falan. Onun için bir tık geride kaldı ama Tanguy e, bu ligde Samsunspor'a çok maç çözecek. Katkı sağlayacak bir oyuncu. O da doğru transferlerden biri.
Ya yavaş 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 olacak. Yani bazı oyuncular yavaş işte mesela, anladın mı? Koskoca değil mi? Bayern Münih'ten Sané geldi mesela Galatasaray'a. Daha yeni iki üç maçtır. Hatta yeni iki üç bu maçta biraz kıpırdadı.
Evet. Bu maçta işte evet. Son maçta.
Yani onlar bile neler yaşıyor ki Koulibaly'nin uyum sağlaması da biraz uzun sürüyor ister istemez ya da herhangi bir oyuncunun.
Aynen öyle.
Herkes aynı anda uyum sağlayamıyor bir anda.
Evet. Zeki Yavru kaptan, e, yani hani diğer maçlarına göre bir tık düşük olsa da yine her zamanki gibi kendi seviyesinde olan oyunculardan birisiydi.
Zeki
E, o da bilmiyorum, yine uyar bizi bilgilendirsin izleyiciler, e, sakatlık durumuyla alakalı. Umarım büyük bir problem yoktur. Ve Dinamo Kiev maçında kaptan olarak sahaya çıkar.
Varız. Afonso Sousa sonradan oyuna girdi.
Sonradan girdi. Aynen on yedi kez topla buluştu. Onu da göreceğiz yani. Ben çok merak ediyorum. Afonso'nun katkısı ne olacak?
Kilit pas atmış. iki tane de top uzaklaştırmış. Tebrik ederiz. Ne diyelim Afonso'yu da.
Evet. İsteneninden birazını göstermiş.
Baba.
Ya ben çok beğeniyorum Musaba'yı. Ya baksana abi beş tane driblingi var. Şunun altı hatta. Şurada iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Evet.
Burada işte neredeyse e, direkten dönen bir şutu var. Maçın sıfır sıfır, bir sıfırda değil mi? ikiye gidecekti. Holse'nin attığı golden hemen sonra kaleci direğe çeldi. İşte şutunu kaleci kurtardı. Sonra Holse golü attı.
Holse tamamladı.
Tamamlayıp golü buldu. Müthiş bir oyuncu. Yani izlemek zevk.
Kaleciden dönünce sayılmıyor ya. Kaleciden değil mi? Direkten dönünce asist sayılıyor da kaleciden dönünce sayılmıyor.
Evet. Aynen. Aynen. Ya çok potansiyelli bir oyuncu. İşte sürekli çalım, teknik, süratli bir oyuncu. Final paslarını yapıyor. Gol vuruşlarında
<laughs> Final paslarını final paslarını biraz yapamıyor gibi. Sadece. O orada seni durduracağım sadece. Final paslarında biraz sıkıntı ki sol üst tarafa bakarsanız neler neler açmış ortaya ama
Öyle mi diyorsun? Evet. Zaten evet aslında doğru diyorsun.
Logi Tomasson'un eski grafiklerini anımsattı.
Yani işte
Şu.
çünkü niye? Çok abi bu baksana ya şöyle bir rakam. Bunu şey yapacağız. İstatistikleri koyacağız.
Evet.
Zaten. Herhangi bir kanat oyuncusunun ben bir maçta bu kadar çok rahat bir şekilde ceza sahasında topla buluşacağını da düşünmüyorum. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Evet evet.
on üç. Ya şunu ve şunu da çok yakın olduğunu sayarsak on dört on beş tane adamın ceza sahasına çevresinde topla buluşması var. Müthiş bir rakam.
Ya.
Yani kanat oyuncususun yani. Hani ee, Marius buluşamamış. Mouandilmadji.
Aynen.
Forvet oyuncu.
Birlikte. Bir de önünde Ramazan Civelek oynuyordu ilk yarı. Ramazan'ı biraz zaten yıprattı. İkinci yarıda Burak Kapacak girdi. Burak Kapacak'ı da yıprattı. Aslında mesela hiç maçı izlemeyenler şeye baksalar, sitelerde puanlama veriliyor ya. Burak Kapacak iyi yaşa.
Pardon.
Puanlama sitelerinde işte Burak Kapacak'ınki daha yüksek görünür. Ama onun nedeni asist yapması. Yoksa asisti olmasa yine aynı şekilde ikisini de mahvetti.
Evet. Ya biz ilk geldiğinde de e, şeyi yapmıştık onu, inceleme videosu çekmiştik. Orada bunları söylemiştik.
Evet.
Bu ligin elit kanatlarından olacağından emindik. yirmi dört yaşında. Çok büyük bir avantajı var. Bir de ben bugün bir video izledim. Samsunspor'un Samsun'un Atakum diye bir yerinde e, şey turu yapıyor. Ne onun adı? Deniz turu.
Evet.
Denizin kenarında. Sahil turu.
Sahil, sahil.
Ee, orada küçücük çocuklarla paslaşıyor filan. Çok hoşuma gitti. Bir de bu yanı da var. O da şehrin seveceği oyunculardan biri olacak belli ki.
Öyle öyle olur. Bence de yıldız ismi olur. Bitti mi?
Aynen öyle.
Samsunspor
Samsunspor bitti. Hızlıca istersen Kayseri'yi de gösterelim. Ee, Kayseri, yani Kayseri ile ilgili verilere de insanlar buradan ulaşabilir.
gösterelim.
Sadece onu söyleyeceğim.
Bomstat nokta com mu şimdi seninki?
Bomstat nokta com abi aynen.
Oradan
İşte Kayserispor'un bilgileri burada. Futbolcuların bilgileri burada. Ee, bilmiyorum. Konu... Bu arada ben tabii ki bir hata yapmışım hızlıca hazırladığım için.
ev sahibi, evet.
Ev sahibini Samsunspor'a koymuşuz. Deplasman ekibini Kayserispor'a koymuşuz. Bunu düzeltiriz. Ee,
Yeni sitenin şeyleri bunlar.
aynen. Ben de zaten internet sitesi yapmasını da çok bilmiyorum.
Nazarlığı diyelim.
Şimdi bu şeyle ChatGPT, Gemini falan var ya, A I kullanarak öyle oluşturuyoruz. Bunu düzeltiriz yakında. Ee, çok veriler girilecek. Yavaş yavaş işte. Ben bugün yayında Samsunsporlulara sitemizi gösteririz diye yaptım. Ama hazır. Onlar da işte maç görüntülemeleri. Birçok takımınki var. Hatta şöyle işte şu an deneme aşamasında Beşiktaş'ı gösterelim mesela. Beşiktaş'a tıkladığınızda Beşiktaş'ın oynadığı tüm maçlar açılıyor. Ama Beşiktaş Kocaeli maçına tıkladınız.
Orada sizi Beşiktaş üç, Kocaeli bir. Burayı da düzelttim bugün. Ama burada bütün veriler tıklandığında Samsunspor'un Gençler Birliği verileri.
<laughs> Şu an sadece Samsunspor'a girin diye. Şimdilik.
Aynen. Samsunspor'un son maçını iz-, bakmak için girsinler.
Aynen. Baş, başka yerlerde dolanmayın.
Samsunspor Kayseri.
Yanlış bilgilere ulaşabilirsiniz.
Aynen. Aynen. İki maç doğru. Samsunspor Gençler Birliği, Samsunspor, e, Kayseri.
Bir de iki maç doğru.
Aynen.
Hocam keşke bu reklamı vermeden önce, senin sitenin reklamını yapmadan önce biraz düzelse miydi acaba? Biraz erken mi oldu?
Ya işte şey yok ya, hani yavaş yavaş ilerleyecek zaten. Ee, yani hani çok zaman bulamıyoruz her şeye. Şimdi hızlıca bir şey yapmak istedik. Gösterelim dedik yani. Bunlar falan hiç doğru değil. <laughs> Baksana numara. Artı doksan bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz sıfır. Neyse ilerleyecek yavaş yavaş.
Gelecek. Ee, ağzına sağlık diyelim.
Sen de Alpar.
Hem ağzına sağlık hem eline sağlık istatistikler için. Hem Samsunspor'a hem Kayserispor'a bundan sonraki lig maçlarında başarılar. Samsunspor'a da Dinamo Kiev maçında çok büyük başarılar. Umarız puan alır. Ülkemizi sevince boğar Samsunspor.
Umarım. Bir umudum da var bu arada.
Var var.
Yani hani ben bu maçtan üç puan bekliyorum.
Buldum. Bence favori, favori olur. O zaman görüşmek üzere. İzleyen herkese teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın eğer beğendiyseniz videomuzu genel olarak. Herkese de iyi haftalar dileriz.
İyi haftalar.